Şu anda bu benim ikinci videom. Bakın. Şurada. Ki ev değil. Benim evim değil. Şu benim karakterim Bartu. Şu da benim kanalımın adındaki bir kız Ela.
Falan öğretecekler ama kasayı öğreteceklermiş galiba bize önümüzdeki ay.
Onları ben yaptım.
Çünkü dün toplantıda o bölge müdürü falan vardı.
Bakın şöyle şunlara kadar, şunlara kadar, şöyle şu kadar, şu kadar, şu kadar.
O Turgut da Caner abinin şey polisi adam o da vardı.
O kadarcık benim değil.
Sonra o dedi ki ben dedi kasa öğrenmek istemeyeni işte tutmam dedi.
Allah, neden o şu kısıyor?
Kasa öğrenmek zorundasınız dedi.
Allah'ım, bayılacak gibi ya.
Müdür de dedi ki yeni başlayanlar işte alışsınlar falan diye ben ön kasayı şey yapmadım dedi.
Şimdi biz de burada dans ediyoruz.
Önce bir mağazayı şey yapsınlar dedi. Kafaları karışmasın diye dedi.
Tamam.
Öğreteceğim dedi.
Benim kız konuşuyor. Bartu konuşuyor. Şimdi bakalım ne çıkacak. <gasps> Pasta çıktı.
Tamam sonra o zaman işte dedi herkes satışlarını dedi.
Arkadaşlar pasta çıktı.
Herkes dedi kendi satışlarını dedi.
Şimdi biraz oyunun sesini kısmak zorundayım.
Kendi alır dedi. Yani <laughs> çalamayacaksınız müşterilerimi.
Bir tane daha açayım mı? Açıyorum artık. Dayanamıyorum. Yine mi aynı şey be?
Hayır çalsın yani çalmasına.
Yine mi aynı şey çıkar?
Ne olacak da? Hani ilk ay sonuçta prim alacakmışız yani yeni girdik diye canım.
Allah'ım.
<laughs> Sal bir yani ilk ay.
Neyse. Şimdi kutuyu açalım. Ne çıkacak kutudan acaba? Bir taş. Kötü değil be. Çok da kötü değil ama istemiyorum. Ha bir de şu var taşlarda. Şöyle şunları şuraya koyayım. Şimdi bir tane perde var. Onu da şuraya koyayım. Şimdi ne var? Ne eksik? Dur yayın ha. Heh, evet. Ne eksik ne eksik değil. Şimdi bir tane ne koysam? Telefonum var. Top havuzum yok. Şaka şaka. Sil bunu. Ne var? Çiçeği şuraya koyayım işte. Ne olacak ki? Hayır hayır hayır. No no no. Şimdi onu sadece onun içine çekeyim. Şurada da bir tane popcorn makinesi olursa çok mantıksız olur. Ondan istemiyorum. Koy şuraya. Onun yerine bu iyidir.
Şimdi tamam. Evin tasarlaması bitti. Şimdi kutu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak kutudan. Duvar kağıdı çıktı. Şimdi Allah ya da ah be, hayır diyecektim. Şu anda hala videodayız. Ve halen bekleyeceğiz. Birkaç dakika falan bekleyeceğiz. Videolar nasıl çekiliyor? Bakın şimdi. Biraz işlem yapıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Sonra bir tane alta inen bir ok var. Ona tıklıyorsunuz. Mikrofon yasal bir yere tıklıyorsunuz. Sonra isterse şöyle hareket etsin istiyorsanız hareket parmak işaretine tıklayabilirsiniz. Anladınız inşallah. Şimdi şimdi alışveriş yapalım. Ne var ne yok. Bir tane şundan alayım diyorum ama istemiyorum. Durun. Duvar kağıtlarına, yer kağıtlarına bakalım. Şu hiç de fena değil. Ama yok. Şunda şunun ne farkı var? Bakın bu çok güzel, alıyoruz. Kargo getiriyor. Getirdi. Hayır, denemeyeceğim. Bir de şu parti şeyi var. Oy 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 oy. Onlar çok güzel. Ondan ben sipariş ediyorum. Ettim. Çok güzel bir şey olacak bu. Bunlar. Şimdi ben bunu aldım. Ela'ya deneyeceğim. Ama Ela şu anda uyuyor. Yine de deneyeceğim. Bakayım, pek de yakışmadı ama niye yani? Üstünü de değiştirirsek, pijama giydirirsek yakıştı diyebilirim. Şu anda yapıyorum. Yaptım. Evet, okeydi. Şimdi halen evet, pankek yapacağız şimdi. Pankek, evet, pankek. Durun. Şimdi telefonun sesi açık olduğu için böyle biraz bağırarak konuşmak zorundayım. Bakın şurada yapmamız gerek ki pankeklerimiz güzel pişsin. İstiyoruz. Ondan dolayı şöyle yapacağız. Şurada durduracağız işte. Şimdi pankekimiz hazır.
Ta Allah pişti. Pişti. Sonunda pişti. Şimdi pankekler çok iyi olması lazım. Olamazsa pankekleri hiç kimse yemez. Birisi çok sade oldu. Ne yapalım onda da artık? Evet kazanamayacağım. Kazanacağım. Hadi kazan. Evet 5'te biterdi ama şu an bir tane daha yapacağım gibi. Çok iyi. Bakın şu pankekler benim yaptığım. Hiç kimseyle yarışmadım. Ah. Hiç kimseyle yarışmadığım için şöyle. Ama bakın pankekler çok güzel oldu. Gösteriyorum şöyle. 100 para aldım. Şimdi biraz sonra video bitecek. Ondan dolayı şu kuaförçüyle biraz konuşmak istiyorum. Yes diyeyim. Bakayım hangi tür saçları var. Bunu alacağım. Çok güzel. Bartu'ya yapabilirim bunu. Şimdi aldık. Pislikleri temizliyorum. Sonra birazcık da oynuyoruz bu oyunda. Sonra videoyu kapatıyorum. Tamam mı? Anladınız mı? Kapatmak da zorundayım. Hatta saniyesine bir bakayım. Oo, bayağı bir çok oluyor. Ay. Şimdi alışveriş yapacağız. Yine. Bir tane şu 50'lik şeyi alıyorum ve video bitti. Bekleyin, bitecek. Bitti. Şu anda bitti. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye.